Kuruluş Osman ekibi aksiyon ve heyecan dolu sahnelerle 165. bölümüyle seyirci karşısına çıktılar. 165. bölümden sonra 166. bölüm oldukça merak edilmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Karadil Kalesi fethi yaşanılacak mı? Aleaddin Bey yaşıyor mu? Holofira Hatun ve Orhan Bey arasında evlilik toyu ne zaman yaşanılacak? Karasi Bey ve Osman Bey arasında yaşanılacak gelişmeler. Konur Bey tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olacak mı? Kutsal emanetler Komutan Lukas'ın elinden nasıl alınacak? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın 166. bölümü oldukça aksiyon dolu sahnelerle seyirci karşısına çıkacaktır. Kuruluş Osman'ın bu sezonun son sezon olması planlanmaktadır. Ve bu yüzden bu sezon oldukça aksiyon dolu bölümlerle geçecektir. Osman Bey 165. bölümde Karadil Kalesi'ni fethetmek istediğini söylemişti. Fakat Aleaddin Bey Karadil Kalesi'ne gittiğinden dolayı Karadil Kalesi'nde Aleaddin Bey'i esir almışlardı. Tahminlerimize göre yeni bölümde Osman Bey Karadil Kalesi'ni fethedemeyecektir. Fakat Osman Bey gizlice kaleye girerek Aleaddin Bey'i kurtaracaktır. Lakin Karadil Kalesi'nin fethinin bir müddet erteleneceğini düşünmekteyiz. Ve yaşanacak olan fethi büyük bir cenk sahnesine yaşanılacaktır. Yayınlanan yeni bölüm fragmanında göründüğü üzere Aleaddin Bey bir mezarda bulunmaktadır. Çoğu izleyici Aleaddin Bey'in ölüp ölmediğini oldukça merak etmektedirler. Aleaddin Bey karakterinin tarihte oldukça önemi vardır. Çoğu izleyici bilir ki Aleaddin Bey karakterine hiçbir şey olmayacaktır. Tahminlerimize göre Aleaddin Bey'in mezarda görünen hali Bala Hatun'un ya da Gonca Hatun'un gördüğü bir rüyadır. Aleaddin Bey'i Osman Beyler yeni bölümde kurtarmayı başaracaklardır. Ve daha sonrasında kısa süre içinde Gonca Hatun ve Aleaddin Bey'in çocuklarının doğacağını düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın 5. sezonundan beri Holofira Hatun ve Orhan Bey arasında evlilik toyunun ne zaman yaşanacağı merak konusuydu. 5. sezonun sonlarına doğru Orhan Bey Elçim Hatun'la evlenmişti. Fakat bu sezonda Elçim Hatun karakteri kadroda yer almayacaktır. Bu yüzden Holofira Hatun ile Orhan Bey arasında yaşanacak evlilik toyu kısa süre içinde yaşanılabilir. Tahminlerimize göre Orhan Bey Holofira Hatun'u önümüzdeki bölümlerde Bizans kalesinden kaçıracaktır. Daha sonrasında Holofira Hatun'un Müslüman olacağını ve Holofira Hatun'un tıpkı tarihte olduğu gibi Nilüfer Hatun adını alacağını düşünmekteyiz. Ardından Nilüfer Hatun ve Orhan Bey arasında evlilik toyu yaşanılacaktır.
Kuruluş Osman'ın bu sezonunda Karasi Bey ve Osman Bey'in arasında oldukça zıt düşme sahneleri izleyici. Çoğu izleyici Karasi Bey'in Osman Bey'in safına geçip geçmeyeceğini oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre sezon ortalarına doğru Karasi Bey ve Osman Bey arasında yaşanan sorunlar tamamen bitecektir. Ve Karasi Bey tamamen Osman Bey'in safına geçecektir. Zaten tarihte Osman Bey Osmanlı Devleti'ni kurduğu zamanlarda oldukça beylik sorunları yaşanılmıştır. Fakat Osman Bey tüm beylikleri ardına dizmeyi başarmıştır. Aynı senaryonun dizide de yaşanacağını düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın bu sezonunda Konur Bey karakteri kadroda yer almamaktadır. Çoğu izleyici Konur Bey'in tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olup olmayacağını merak etmektedirler. Şu anda Konur Bey karakterine hayat veren Berk Erçer, Kudüs Fatihi Selahattin Eyyubi dizisiyle anlaşmış durumdadır. Bu yüzden tahminlerimize göre Konur Bey karakteri bu sezon içinde tekrardan kadroya dahil olmayacaktır. Aynı şekilde Elçim Hatun ve Malhun Hatun karakteri de tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olmayacaklardır. Kuruluş Osman'ın 166. bölümünde Osman Bey kutsal emanetlerin kaçırıldığını öğrenecektir. Hem Osman Bey hem de Karasi Bey kutsal emanetleri ele geçirebilmek için önemli hamlelerde bulunacaklardır. Ve Komutan Lucas da kutsal emanetleri Osman Bey ya da Karasi Bey'e vermek isteyecektir. Tahminlerimize göre Osman Bey kutsal emanetleri Holofira Hatun sayesinde ele geçirecektir. Holofira Hatun önümüzdeki bölümlerde Osman Bey'e önemli malumatlar ve önemli bilgiler verecektir. Fakat kısa süre içinde Holofira Hatun'un Osman Beylerle işbirliği yaptığı anlaşılabilir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın bu sezonun son sezon olması planlanmaktadır. Bu sezon tamamen bitmesinin ardından devamı niteliğinde Orhan Bey hakkında bir dizi başlayacaktır. Çoğu kişi Bursa Fethi'nin bu sezonda yaşanılıp yaşanılmayacağını oldukça merak etmektedirler. Bu sezon son sezon olacağından dolayı tahminlerimize göre Bursa Fethi yaşanılmayacaktır. Zaten tarihte Osman Bey Bursa'yı kuşatmış olsa da Osman Bey hastalığından dolayı Bursa'yı fethedememiştir. Bu sezon içinde Osman Bey Bursa civarındaki çoğu kaleleri fethedecektir. Fakat asıl Bursa'yı Orhan Bey fethedecektir. Zaten Kuruluş Osman tamamen bittikten sonra devamı niteliğinde Orhan Bey hakkında başlayacak dizide Orhan Bey'in ilk sezonda Bursa'yı kuşatıp fethedeceğini düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın 4. sezonunda kadroya veda eden Turgut Bey karakterinin tekrardan kadroya dahil olup olmayacağı da merak edilmekte.
Tahminlerimize göre bu sezon içinde Turgut Bey karakteri kadroya dahil olmayacaktır. Fakat Orhan dizisinde Turgut Bey karakteri kadroya dahil edilebilir. Lakin Turgut Bey karakterine Rüzgar Aksoy değil de farklı bir oyuncunun hayat vereceğini düşünüyoruz. Aynı zamanda başlaması halinde Orhan dizisinde Orhan Bey karakterine de yaşı daha büyük bir oyuncu hayat verecektir. Bizim tahminlerimize göre Orhan Bey karakterine Kıvanç Tatlıtuğ ya da Aras Bulut İynemli hayat verebilirler. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın önümüzdeki bölümlerinde Osman Bey Karadil Kalesi'ni fethettikten sonra Bursa civarındaki önemli bir kaleyi de fethedecektir. Ayrıca dizideki aksiyon sahnelerini artırmak için Moğollar da yakın zaman içinde kadroya dahil olacaklardır. Moğolların başında da Emir Çoban'ın bulunacağını düşünüyoruz. Bu konu hakkında ve 166. bölümde neler yaşanacağı hakkında bir sonraki analiz videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.